Değerli dostlar, selamlar. 14 Şubat 2024 Suriye Lazkiye'de 4.2 büyüklüğünde deprem oldu. İp gibi sıralanmış depremler. Baktığımızda Afrika levhası içerisinde lokasyon deprem görülüyor. Bu deprem Yayla Dağı'na 15 kilometre mesafede, Yayla Dağı'nın güneyinde, Suriye sınırları içerisinde bir deprem. Kapıkaya, Latakia, Governorate Suriye diye geçiyor. Baktığımızda eş yükselti eğrilerinde herhangi bir yükseklik rakımı göremedim. Bu depremin plaka levha sınırı yakınlarında meydana geldi. Bu depremi fay haritasında da birazdan göreceğiz. Yayla Dağı'nın 15 kilometre güneyinde, Suriye'de tam bu noktada deprem oldu. MTA'nın 1 bölü 250 binlik haritasındaki fay zonları baktığımızda Ölüdeniz fayı iki koldan aşağı doğru iniyor. Tabi bu Ölüdeniz fayı İsrail'e kadar gidiyor. Baktığımızda sol tarafta Hacıpaşa segmenti var. Onun da solunda Antakya fayı var. Bu deprem Antakya fayı ile Ölüdeniz fayının arasında bir yer olsa gerek.